Beşiktaş gündemine baktığımızda yine hayırlısı olsun diyebileceğimiz bir gündemle karşı karşıyayız. Immobile'nin gelişi Beşiktaş taraftarını memnun etti. Rafa Silva'dan sonra önemli bir transfer daha. Ee, tabii ki de son günlerde Beşiktaş'tan ayrılan Cenk Tosun gündemi Beşiktaş'ta çok fazla konuşuluyor. Ee, senin de bugün e, geçmişte yaşanan bir durum üzerine, daha doğrusu e, daha büyük bir travma üzerine yazmış olduğum bir yazı var. Feyyaz Uçar'ın takımdan ayrıldığı sezon, Fenerbahçe'ye gittiği sezonla ilgili e, yaşı kırkın üzerinde olanlar anımsıyordur e, sıkıntıyı. E, bazı alıntılar yaptım, bazı benzetmeler yaptım ama genel anlamda da Cenk Tosun'a karşı bir eleştirili tavrım var. İstersen gidenlerle başlayalım.
Gidene kal dememeyi çok eskiden öğrendik. Giden gider.
Beşiktaş bize yeter. <laughs>
Kalan sahalar bizimdir. O bir kere ee, net bir olgu, hayat olgusu. Şimdi ben bundan aslında üç gün, dört gün evvel de Cenk Tosun gittikten sonra bir sosyal medyada bir yazı paylaştım. Bir paragraf paylaştım. Dedim ki Beşiktaş kaptanlık mertebesine yükselmiş bir kişinin Fenerbahçe'ye gitmesi suçtur dedim. Cezası da camiasız kalmaktır dedim.
Evet, o biraz dikkat çekici bir ifadeydi.
Evet, çünkü neden? Şimdi biz değer verdiğimiz insanlara, sevdiğimiz insanlara, gerektiğinde gönül koyabileceğimiz insanlara
Hı hı.
besteler yaparsın, yakıştırmalar yaparsın, değil mi? Lakap takarsın ve kaptanlık verirsin.
Doğru. Evet. Ait hissettiğin.
Abi. Şimdi bunun geçmişte Tümer de aynı şey. Beşiktaş'ın Tümer'e de kaptanlık verildi. Kaptanlık verildiği gün e, aynı yine Fenerbahçe ile görüşme yaptı. Bunun da görüşme yaptığını duyan o zamanın yöneticisi ile konuştular ve Beşiktaş'la ilişkini kesildi Tümer'in. Şimdi tercih meselesi ayrı bir şey. Ama ben bir değer veriyorsam, benim değer verdiğim kişi benim rakibime gidiyorsa burada neyi konuşuyoruz? Hala Cenk'e Beşiktaş kulübü teklif yapmış yapmamış onu tartışıyorlar. Ya kardeşim parayı pulu geçtik. Ağzı olan konuşuyor. Beşiktaş kulübü Cenk'e sözleşme teklif etmemiş de Cenk de onun için gitmiş. Velev ki, velev ki öyle. E tamam da baba şimdi Sana sezon başından beri fiyat söyleniyor değil mi? Salih Uçan'la ikisine fiyat söyleniyor. Diyorlar ki bir lira işte bir iki yüz elli neyse at imzayı. Bir senedir imza atmıyorsunuz. Bir senedir imza atmıyorsunuz. Öyle mi? Salih Uçan attı en sonunda. Parayı beğenmemek ayrı bir şey. Verilen parayla kendi topçuluğunu kıyaslayıp burun kıvırma ayrı bir şey. Bunlar senin istediğin doğrultuda olmuyor diye de kalkıp senin rakibine ve tarih boyunca rakibine hem de yani daha gitmen olmaz.
Ezeli rakibine.
Sana değer vermiş bu camia. Sana Tosun Paşa demiş. Sana kaptanlık vermiş. Seni almış bir yerden bir yere getirmiş. Bana diyor ki Cenk'in volesini unuttun mu? Yok Beşiktaş. Kardeşim bunlar profesyonel. Parayı alıyor, topunu oynuyor. Sen şimdi eleştirmek, Cenk'in yaptıklarını yapmadıklarını konuşmak olay değil. Olay o değil ki. O zaman ben de derim ki kardeşim Beşiktaş tarihinin en önemli maçına çıkarken, Bayern Münih maçına çıkarken namağlup Şampiyonlar Ligi'nden gruptan çıktıktan sonra baskı yaptık o kadar. Dedik ki sezon sonunu bekle, gitme. Tam formunun zirvesindesin.
Orada onun suçu yok ama.
Gitme, gitme dedik. Yani Everton seni alacaksa üç ay daha bekler, öyle alır.
Alen bunu yönetim belirler ama yani oyuncunun inisiyatifi de değil.
İşte ben de olur mu ya, ben dese ki Cenk Tosun kardeşim imzayı atayım sezon sonuna. Ben Beşiktaş'ın çok önemli maçı var. Yönetime böyle dese gitmek istemiyorum dese o taraftarın şaha kalkışı. Sen Bayern Münih maçın var bir ay sonra. Kimle çıktın Bayern Münih maçına? Wagner Love'la çıktın. Yok kalpler atılmış imzalar, yok bilmem ne beş tane. He, böyle mi olur bu işler? Oralarda değiliz. Oralarda değiliz. Tamam, futbol hayatında bunların hepsi oluyor. Ama burada bahsi mevzu bahis. Yani Cenk Tosun e, Feyyaz da Fener'e gitti. Ama şimdi yöneticilik yapıyor kardeşim. Feyyaz gitti ne demek ya? Feyyaz bir nesle çocuk, doğan çocuklar ismini veren bir adam. Bizim gençliğimizi Fenerbahçe karşısında onların şahlandıran isim. Her maçta Fener'e, hatta bugün yazının girişi şöyle. Fenerbahçe maçına sabahlamadan tribüncü, Fenerbahçe'ye gol atmadan golcü sayılmazsın.
Güzel.
Tamam mı? E şimdi Feyyaz, Feyyaz'ın klişelerini anlatmanın bir anlamı yok. Feyyaz'a e, şimdi yönetici kendisi, başarılarında daimi olmasını temenni ediyoruz. E, ben bundan iki ay, üç ay evvel, beş ay evvel Rıza Çalımbay ile ilgili ayrılık olayı olduğunda Feyyaz'a sistem dolu bir yazı yazmıştım yine.
Senin gidip konuşman lazımdı diye. Senin kaptanındır. Eğer böyle bir karar alındıysa senin gideceksin. Başka kimse gitmeyecek diye. Öyle bir Twitter'da yazım vardı. O yazıdan sonra e, kırıldığını hissediyorum Feyyaz'ın bana. Olabilir. Ama kırılması benim ona sevgim bir Beşiktaşlı olarak, Aleni olarak değil, bir Beşiktaşlı olarak Feyyaz'a kimsenin kalbinin kırık olduğunu söyleyemez. Ki bundan üç sene evvel, dört sene evvel de bizim programa geldiğinde nasıl gittiğini kendisi anlattı. Bütün aşağı yukarı yüz elli iki yüz bin kişi her seyreden ağlayarak seyretti o pasajı.
Ve e, bütün flash cümlesi de şuydu yani. Ben Fenerbahçe'ye gitmedim, gönderildim.
Şimdi kıyas olmaz. Kıyaslayamazsın. Kıyaslandığı için yazdım zaten bugünkü yazıyı.
Anladım.
Kıyas olmaz. Ben daha o zaman işte rahmetli Ferhat Özgen vardı o zaman. Ee, Süleyman Seba'yı ikna etmesi için günlerce uğraştığını ben biliyorum. Çırağan Sarayı'nda, Çırağan Oteli'nde, orada burada bilmem ne. Feyyaz'la oturmalar, muhabbetler, Süleyman Seba'ya işte baskılar falan filan. Hatırlamıyorsam da ertesi gün iki Ağustos, iki Ağustos'ta sezon açılışı var. üç Ağustos'ta Kadir'in jübilesi var. Trabzon'la oynuyoruz. iki Ağustos'ta e, biz bütün ışıklar kapandı, projektörler falan böyle yanca çıkış tünelini çekiyor falan. Her futbolcu ismi sayında Feyyaz diyecek mi diye bekliyoruz sunan adamın.
Doğru, bugünkü gibi medya ağı geniş değil. Haber alınamıyor.
Ya Feyyaz çıkmadı kardeş. Şimdi düşünebiliyor musun? Yani böyle bir konu var. Ee, ben yüzlerce insan stat'tan gittiğini biliyorum. Feyyaz çıkmadı. Feyyaz'ı çünkü bütün stat bağırdı.
Kalanlar da gidemedi. Beklediler.
Büyük Başkan Feyyaz'ı bize bağışla diye.
Çıkmayınca.
Bak mesela mevzu mevzuyu açıyor şimdi. Hani diyorlar ya Ahmet Dursun Seba gitsin diye bağırdılar. Hep klişe yapıyorlar. Bunu hiç klişe edeni gördün mü bugüne kadar?
Bravo.
Büyük Başkan Feyyaz'ı bize bağışla diye stat inledi saatlerce. Saatlerce. Tamam mı? Saygı. Saygıysa saygı.
Feyyaz'ı gönderme demenin belki de mükemmel söylemi yani.
Yani anladın mı? Tabii zaman içerisinde bunun gibi onlarca olay var. Hep istediğin hiçbir şey olmadı. İstediğin hiçbir şey olmadı. İstediğin, Feyyaz en ağırıydı. Ee, velhasıl kelam. Hani yazı yazan arkadaşlara saygım var. Hani herkes aynı görüşte değil. Cenk ne yapsaydı futbolumu bıraksaydı. Hayır kardeşim. Arabistan'dan teklif geldiğini biliyoruz. Gidebilirdi, paraysa para. Niye Fener'e gittin kardeşim? Hani bu bir mesaj mı bana? Beşiktaş ne ay ya beni istemiyorsunuz. Görüşürüz mü yani? Bu mu? Bu mu? Arabistan'dan teklif var biliyoruz. E şimdi yani Biraz daha eskiye gidersek olmayacak. Hani Allah yanında olsun diyelim. Fazla eşmeyelim konuyu. Yani şimdi Valerien İsmail'in bu ülkeden gidişi var. He? Yani şimdi bir sürü mevzu var. Hangi birini konuşalım yani?
Alen peki e,
Hiç girmeyelim gereksiz. Ama şu var yani yönetim teklif etmedi. Ben eğer bize yöneticiler yalan söylemiyorsa, ki söylemiyorlar. Gazetelere de çıktı. Cenk'e şu kadar para teklif ediliyor. Kabul etmiyor. Ediyor. Kabul etmiyor. Salih Uçan'a da aynı teklif etti. İkisi de hatta hatırlar insanlar. Ee, aylarca gazeteler yazdı yani. İmza atmadı. İşte e, bu belirsizlik hem Cenk Tosun hem Salih Uçan'ın oyununa ya- yansıyor falan filan gibi bir sürü e, şeyler hatırlıyorum ben. Yalan mı hatırlıyorum?
doğru hatırlıyorsun.
Evet.
E, benim de kafamı kurcalayan bir tek şey oldu Alen. E, biz burada tabii e, efsaneleri, Beşiktaş'ın efsanelerini konuk ettiğimizde bu konuları çok konuştuk. Onun dışında tabii e, Sergen Yalçın, Tümer Metin, e, az önce konuştuk Feyyaz, Beyaz Uçar, Oktay Derelioğlu. E, genel itibariyle baktığım zaman yani Beşiktaş'a mal olmaya e, başladıkları süreçlerde.
Ya arkadaşlar saydığınız isimler şimdi bu program yetmez ki yani şimdi.
Ha şunu soracağım Alen.
Şimdi Sergen Yalçın, Uğur Ekşioğlu vardı o zaman.
Evet evet.
Uğur Ekşioğlu da laf dalaşına girdi. Süleyman Seba gönderdi onu.
Evet. Şimdi şöyle e,
Ki o direkt Fener'e gitmedi. Bizden Siirt Jetpa'ya mı gitti?
doğru.
İstanbulspor'a mı ne gitti?
Doğru doğru. Ben
Siirt Jetpa da kiraladı Fener'e, Galatasaray'a falan.
doğru. Şunu söylemek istiyorum. Yani bazen e, böyle ayrılıklar sanki e, dönemin yönetimleri tarafından efsaneleşmeye çok yaklaşan e, futbolcular için kaçınılmaz mı oluyor Alen? Yani e, ya da burada e, sen şunu sorma öğrenmek istiyorum. Yani Cenk Tosun'un kişisel inisiyatifi mi?
Bak bu konu çok ağır. Çok bu konu çok ağır. Çünkü Cenk Tosun'la beraber düşünmek isteyenlerin devamlı öne attığı futbolcuların çok ciddi e, Süleyman Seba döneminde Recep, Takoz Recep Trabzon'a gitti.
Hı. Doğru. Doğru.
Ali e, Kayseri'ye gitti.
Bana. Ya Kayseri'ye.
Metin Van'a gitti. E, Gökhan bir gecede ayağı kaydı, sabuna düştü. Dizi kötü oldu falan, bir baktık İstanbulspor'a gitti.
Doğru.
Şimdi e, bunların hepsinin bir hikayesi var.
Doğru.
Şimdi arkadaşlar fikir sahibi olmadan, bilgi sahibi olmadan sırf yazı yazmak için. Tamam kardeşim, Beşiktaş formasını giydi. Beşiktaş formasını giydiği sürece biz zaten, ama ne zaman ki hani şimdi sen araba kullanırken öndeki arabaya bakarsın ya, aa tekerlek sekiz çiziyor dersin. Lan kornaya basarsın öndeki arabaya, dersin ki kardeşim tekerlek sekiz çiziyor, çek sağa. Değil mi? Tekerlek sekiz çiziyor abi iki senedir.
Bir dakika abi, şimdi ne konuşalım?
Doğru.
Burada Arabistan'dan teklif geldiği var. Eyüpspor'da vardı.
Yani İstanbul kulüplerinin hepsiyle anlaşırdı.
Eyüpspor'da vardı. E sen şimdi Fenerbahçe'yi, sen kaptan o bak.
Türkiye'de de.
Ben Necip kardeşime senelerce, senelerce Necip işte olmaz bilmem ne diyenlere sorun çıkartmayan bir futbolcu. Değil mi?
Evet.
Ee, yerli statüsünde oynamakla ilgili konularda e, vazgeçilmez bir oyuncu. Yedek kalmayı sorun etmeyen bir oyuncu diye defalarca yazdım, söyledim. En son seneler sonra iki bin dokuzdan beri, en son artık iki bin yirmi dörtte on beş sene sonra bir yazı yazdım Necip'le ilgili. Dedim ki Fenerbahçe maçında hem penaltı pozisyonunu offside'dan bozuyor hem gol yedirtiyor o pozisyonda. Bir yazı yazdım, dedim artık otuz beş. Hani herkes şapkasını ağzının önüne koysun.
Evet.
Necip Beşiktaş'ın çocuğudur. Halis, mulis. Tamam mı? Şimdi Bodrum'a gidecek diye söylentiler çıktı Necip'le ilgili.
Doğru mu?
Ben buradan Necip kardeşime, benim o yazdığım yazıya da e, kırılmış diye duydum. Necip.
Kalemle kırıyorsun bu ara herhalde.
Tamam mı?
<laughs>
Şimdi buradan kardeşime şunu söylerim. Beşiktaş'ta başladın, Beşiktaş'ta bitir kardeşim. Senin paraya falan ihtiyacın yok, top oynamaya da ihtiyacın yok. Bu camia, bu kulüp evet eyvallah. Zaman zaman eleştirdi seni ama Beşiktaş Necip olarak kal.
Kal. Yani sen
Benden sana bir abi tavsiyesi.
bir,
Sakın hiçbir yere gitme. Alacağın yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira. Sana ihtiyacın yok o paralara senin.
bir Rıza Çalımbay reaksiyonu bu.
Tabii. Hiç kimsenin formasını giymeden Beşiktaş çocukluğuyla başladı. Beşiktaş'ta da bitir kardeşim. Sakın aklını çelenler falan filan olur. Hani benden sana bir abi tavsiyesi. Kesinlikle hiçbir yere gitme, Beşiktaş'ta bitir. De ki ben Beşiktaş'ta başladım, Beşiktaş'ta bitireceğim. Beşiktaş'la da ilgili teknik ekipte orada burada görev al. Ee, sen bunları hak ediyorsun. Biz sana eleştiri tabii yapacağız. Çünkü Beşiktaş'ta top oynuyorsun ve profesyonel bir ortam zaman zaman. Tabii ki ama hepsi içimizden Beşiktaş sevgisi içinde yapıyoruz. Asla seni kırmak için falan söylemedik bunları.
Herhalde ki.
Dolayısıyla dolayısıyla velhasılı
Evet.
Tümer şey, Cenk Tosun konusu e, kıyasla muhabbet edilecek bir konu değil. Cenk Tosun tercih yapmıştır. Tercih yapmıştır. Yani burada Beşiktaş'ın verdiği paraya rahatlıkla oynayabilir sezon içerisinde. Kabul etmedi o parayı. Ya, ha bana kalkıp da şimdi ya neyse boş ver.
Bir de doğru.
Girdik mi çıkamayız şimdi, aman abi tamam.
Doğru ama şu
Ya Allah yanında olsun ama Bence hoş bir davranış değil.
Bravo. Tabii gidişler gelişler yıllar sonra tabii kıyaslanacak bir durum değil.
Ve Feyyaz'la falan da. Feyyaz, Feyyaz neresi abi? Feyyaz çok başka bir şey ya. Feyyaz şimdi anlatamayız Feyyaz'ın ne olduğunu.
Tabii tabii.
Feyyaz tabelaya gol yaz abi. Yani
Yani oyunculuğunun kal-
haydi Feyyaz tabelaya gol, dakika seksen dokuz doksan gol abi illa ki yani.
ona da bir tercih şansı verilmedi yani Alen.
Çok farklı yani.
Evet.
Evet.
Ee, tabii Beşiktaş taraftarı görüşlerini dile getiriyor ama tabii tabii ee, iki farklı düşüncede olanlar var ama ortak düşünce şu Alen, artık Beşiktaş'a faydalı olacağı düşünülmüyor.
Tabii saygımız var hepsine.
Yani bundan sonraki performansının Beşiktaş'a fayda sağlayacağı düşünülmüyor.
Ya Feyyaz, Feyyaz gittiğinde ben eminim. Bak Gürel Yurttaş var, gazeteci, yaşıyor daha. Geldi. Gözleri kan çanağı. Ne oldu? Hayırdır dedik. Dedi ki Fener dedi, şey Feyyaz dedi Fener'e formayı at, şey e, imzayı attı dedi. Tamam mı? Ağlıyor adam. Şimdi hepimiz duygu sağanağına boğulduk. Yani Feyyaz bizim evin evdeki bir adam gibiydi yani Feyyaz abi. Adam seksen iki seksen üçten beri mütemadiyen Galatasaray Fener maçlarında gol atmış. Seni oradan oraya sürüklemiş, oradan oraya sürüklemiş bir adam. Hani bir de o zaman şimdi hani e, kadro e, ne diyorsunuz ona?
Mimarisi.
Yok. Hani dinlendiriyor oyuncuyu falan.
Rotasyonu.
Rotasyon. Öyle şeyler yok abi. Şimdi mesela yetmiş yaşındaki adama sor altmış yılındaki yetmiş yılındaki Beşiktaş on birini tak bir kalemle saysın sana. Çünkü niye? İki sene aynı on birle oynuyorsun abi. on ikinci adam yok.
Bravo.
Şey falan.
Dünyanın elleri de öyle şu anda.
E, tabii Metin Ali Feyyaz'lı kadro da öyle o zaman yani. Kadir Ulvi, he?
Aynen.
Recep, Gökhan, Metin Ali Feyyaz, Şenol Turan, Şifo, Rıza. Böyle on bir tane adam abi. Tak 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 sayıyorsun hemen. Şimdi o şeyi yakalayamazsın. Yani o empatiyi yapamazsın.
Hava, tabii. Olmaz.
İstediğin psikoloğu getir yapamazsın.
Doğru.
Çok farklı bir şey. Dolayısıyla şimdi Cenk gitti yani. Cenk gitti, tamam gitti. Bu kadar yani. Kimsenin üzüldüğünü, ağladığını falan görmüyorum ben yani.
E, kesin. E, artık günümüz futbolda öyle bir yerde değil artık. Doruk bizim e, hem Aleni Muhabbet programında olsun hem Beşiktaşlı'yla da olsun sevdiğimiz bir arkadaşımız Feyyaz Hoca'nın geldiği dönemde bir anekdotu anlatmıştı. Yani Feyyaz'ın gidişinin ne kadar Beşiktaş taraftarına bir travma yarattığını e, babası e, uzun bir süre kendisine konuşmamış. Yani Feyyaz'ı e, durumunu ona soracağı için Doruk konuşmamışlar. Sonra en sonunda yüz yüze gelince e, babası Fenerbahçe'ye gidişini doğruladıktan sonra Feyyaz'ın ilk sorusu şu olmuş. E, biz ne yapacağız baba? Bundan sonra Fenerbahçe'yi mi tutacağız deyince babamdan tokat yedim diyor. Yani Feyyaz öyle bir özdeşleşmiş ki Beşiktaş'la onun gidişini e, sonrasını ben hatırlayamadım, algılayamadım demişti.
Yani kalp kalp tera- terazisinde kalp terazisinde asla
Doğru. <laughs> Evet. Tabii.
kantara çıkamaz.
Kesinlikle.
Evet.
E, Cenk Tosun e, tercihini yaptı. E, onun da profesyonel kariyeri bundan sonraki süreci hep birlikte takip edeceğiz.
Başarılar kardeş arkadaşa.